Apê Musa geleneği 90'lı yıllarda cisimlenen bir gelenek. Daha önceden başlayan ama 90'lı yıllarda artık kendine bir özgür basın geleneği ismini veren bir gelenek. Apê Musa'nın şehadetiyle beraber de artık bir kemikleşmiş bir gelenek haline geldi. Bir tanıma yapıldı özgür basın geleneği olarak. O günden buraya da birçok bedel ödeyen, birçok şehit veren bir gelenek, önemli bir gelenek. Yani en son Nazım ve Cihan arkadaşlarımızdan çok duyulan şehadetiyle yine önemini ortaya çıkartan bir gelenek. Bu geleneğin buraya kadar, bugüne kadar gelmesi bile nasıl bir mücadele pratiğinin olduğunu da göstergesi aslında. Yani nasıl anlatayım ben size? Bir gerçeği ortaya çıkarma inadının, gerçeği halkla buluşturma inadının, hem ortaya çıkartma hem de halkla buluşturma inadının nasıl büyüdüğünün de bir şeyi, bir somut ifadesi özgür basın geleneği tanımı. Bugüne kadar da geldi. Bundan sonra da devam eder zaten. Özgür basın geleneğinin çıkışı da, bugüne kadar ödenen bedellerle gelişi de hep böyle bir şeydi. Nasıl anlatalım? Gücü elinde tutanların, statükoyu elinde tutanların istemediği her şeyi söylemesinden kaynaklıydı. İşte en son örneğimiz Nazım ve Cihan'dır. Yani Rojava'da yaşanan savaş suçlarını ortaya çıkardıkları için katledilen arkadaşlarımızdır. Yani özgür basın geleneği o yüzden her daim bir baskı altındaydı, her daim bir sansür altındaydı. Bu sansürün delinmesi için halen çalışıyorlar, halen çabalıyorlar. Oluyor da, bir şeyler de oluyor. Ama bunun yanında işte ödül töreni de aslında bu sansürün delinmesi için bir çabaydı. İlk çıktığında öyle bir çabaydı. Yani özgür basın geleneğinin aslında basit, sıradan bir iki kişinin yaptığı bir şey değil de bir halka mal olmuş, halklara mal olmuş bir gelenek olduğunu göstermesiydi. Bugüne kadar da geldi. Yani o yüzden ödül töreninin önemi sadece bir ödül vermek değil, bu geleneğin var olduğunu, devam etmesi gerektiğini, bu geleneğin devam edeceğini gösterdiği için bir şey var, bir önemi var. Gazeteci arkadaşlarımıza, genç gazeteci arkadaşlarımıza ödül törenine başvurabilirler. Çünkü daha 10 Eylül'e kadar katılım süresi var. Bu tören, biraz önce de bahsettim, sadece bir ödül değil, özgür basın geleneğinin devam etmesinde bir aracıdır. Sadece küçük bir ödül değildir. Bu geleneğin aslında halkla bütünleştiğinin, bu geleneğin genç gazetecilere gazeteciliği öğrettiğinin, gazeteciliğin gerçek tanımını öğrettiğinin bir göstergesidir. O yüzden genç arkadaşlarımız buna başvurabilirler. Yani şey yapmayabilirler, çekinmesinler. Haberim kötü ya da fotoğrafım olmayabilir diye değil. Başvursun arkadaşlar, gelsinler, yapacağımız törene de katılsınlar. Bir yeniden özgür basın geleneğinin gücünü gösterelim.